Çeşitli ziyaretlerde bulunmak üzere Elazığ'a gelen DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan basın mensuplarıyla buluştu. Babacan, Elazığ'ın partileri için önemli olduğunu belirterek Türkiye için hazırladıkları eylem planlarını paylaştı.
DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan çeşitli ziyaretlerde bulunmak üzere Elazığ'a geldi. Ali Babacan ve beraberindekileri Elazığ Havalimanı'nda DEVA Partisi İl Başkanı Avukat Mehmet Kangal, CHP Elazığ İl Başkanı Avukat Coşkun Çağlar Duran, DEVA Partisi İl Yönetimi ve partililer karşıladı. DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan temasları kapsamında bir otelde düzenlenen programda basın mensuplarıyla bir araya geldi. Toplantıda eylem planları hakkında bilgi veren Babacan, 12 olan eylem planının kapsamını 22'ye yükselteceklerini belirtti.
Eylem planımızı örneğin tarım konusunda açıkladık. Böyle arka sayfalarına baktığın zaman bu eylem planlarının tablolar halinde neler yapılacağı yazıyor. Ne yapılacak, nasıl yapılacak, ne zaman yapılacak, takvim veriyoruz 90 gün, 180 gün gibi. Ve aynı zamanda her bir yapılacak işin eğer bütçe ayağı varsa bütçesine de mutlaka bakıyoruz. Hayali adımlar hiç yazmıyoruz. Yani yazdığımız her şey buraya yapılabilir, gerçekleştirebilir, devlet bütçesine sığacak çalışmalar. 56 da madde halinde tarımda neler yapacağımızı burada açıklamış durumdayız. İkinci eylem planımızı afet yönetimi ile ilgili açıkladık. Ki 2020 yılındaki Elazığ depreminden bugüne kadar hala Elazığ'ın bu konuda ne kadar büyük sorunlar yaşadığı, hala o depremin yaralarının sarılamadığını gördüğümüz zaman işte bizim bu afet yönetimi eylem planının çok çok kritik bir mesele olduğunu düşünüyoruz. Burada afet öncesi, afet anı ve afet sonrasında bir devlet ne yapmalı? Bununla ilgili organizasyon şemasını nasıl oluşturmalı? Hepsini tek tek maddeler halinde bu ikinci eylem planımızda, afet eylem planımızda açıklamış durumdayız. Bugüne kadar 12 tane açıkladık. Bunların sayısı 22'ye çıkacak. Mesela bir sonraki 13. eylem planımızın konusu örneğin dış politika ve güvenlik olacak. Arkasından kültür, sanat, sanayi, turizm, 3-18 yaş eğitim gibi pek çok konuda bunları yayınlayacağız ve sayı 22'ye ulaştığında artık bütün alanı kapsayan bir çalışmayı tamamlamış olacağız. Bunlar Türkiye'de ilk defa yapılıyor. Amacımız seçimlerden hemen sonra 22 alanda aynı 22 şeritli yol gibi Bir anda 22 alanda birden çalışmaya başlayıp bir an önce ülkemizin acil ihtiyaçlarını karşılamak, derinleşen sorunlarını hemen çözmeye başlamak amacımız bu.
Hedeflerinin güçlendirilmiş parlamenter sistem olduğunu ifade eden Babacan, altılı masada henüz bir cumhurbaşkanı adayı belirlemediklerini söyledi.
Niteliklerini aslında biz daha önce 6 Genel Başkan'ın imzasıyla kamuoyuna duyurmuştuk. Dolayısıyla yazılı olarak zaten duyurulmuş durumda. Tabii burada en önemli konu demokrasiye gerçekten inanmış, demokrat kişiliğe sahip olan bir insan olması. Yani demokrasiyi sözde değil de özde benimsemiş, içselleştirmiş bir isim olması son derece önemli. Madem güçlenmiş parlamenter sistem diyoruz, bu parlamenter sisteme gerçekten inanan ve parlamenter sisteme geçiş için Türkiye'de büyük bir gayret gösterecek bir isim olması lazım. Peki kim olur bu aday? Bu şu an itibariyle 6 partinin genel başkanlarından birisi olabilir. 6 partiden veya 6 parti dışından bir 7. isim de olabilir. Bugün itibariyle bunların hepsi mümkün. Çünkü biz bugüne kadar altılı masada henüz isim olarak bu isim olsun veya bu isim olmasın diye hiçbir isim konuşmadık. Bugüne kadar gündeme gelmedi. Erken de buluyoruz. Çünkü geçiş sürecinin yol haritası ve politikalar konusunda biraz daha mesafe kaydetmeden isim belirlemenin de doğru olmadığını düşünüyoruz. Her ne kadar iktidar tarafından baskı olursa olsun biz kendi takvimimizi işletiyoruz ve bu takvimimiz bilinçle hazırlanmış bir takvim. Yani kimsenin zoruyla, baskısıyla da bu takvimimizi değiştirecek değiliz. Ne zaman ki seçim dönemi yaklaşır, ne zaman ki ülke seçim havasına girer, o noktada biz nihai istişarelerimizi tamamlayıp eğer uzlaşabilirsek bir ortak adayı o gün itibariyle açıklayacağız.
Babacan ayrıca 81 ilde olacağı gibi Elazığ'da da özel bir eylem planı hazırlayacaklarını ifade etti.
Basınıyla il başkanlığımız bir araya gelerek münferiden ya da toplu olarak da bütün bunları değerlendiriyor. Ki ben gelmeden önce de çok detaylı bir sorun ve çözüm önerisi raporunu arkadaşlarımız bana iletti. Gerçekten her konuda, her sektörde sıkıntılar neler ve neler yapılması gerekiyor. Bununla da ilgili iyi bir taslak çalışma şu anda elimizde var. Ben bugün öğleden sonraki yapacağımız halk buluşmasında da kısaca bunlardan biraz bahsedeceğim. Ama nihayetinde de biz bunları yazılı olarak da bir eylem planına dökeceğiz. Yani nasıl 22 tane eylem planımız varsa bir de bizim ayrıca Elazığ eylem planımız olacak. O Elazığ,
81. 81 il için efendim.
tabii, evet.
Bütün.
Elazığ eylem planımızda da Elazığ'a özel konularda neler yapılacağını bir bakıma deklare etmiş olacağız. Yoksa bir ihmal asla söz konusu değil.